Kalp krizi mi panik atak mı diyoruz ya.
Evet.
Karıştırılıyor mu?
Evet, tabii ki karıştırılıyor. Zaten büyük bir kısım oradaki örnekte de var. Çarpıntı eşittir kalp krizi gibi değerlendiriliyor. Ya çarpıntı eşittir sağlıksızlık gibi değerlendiriliyor. Ve kişinin bu durumda her türlü incelemesinin yapılması lazım. Yani panik bozukluk şudur. Bir belirtiyi veya bir düşünceyi kişinin felaketleştirerek aşırı derecede felaketleştirip bu sonuca inanması neticesinde verdiği bir reaksiyondur, bir tepkidir. Ve dolayısıyla kişi örneğin her düşünceye bakalım, bakın. Çarpıntı eşittir kalp krizi diye yorumlar. Kalp krizi geçiren adam nasıl korkuyorsa aynısı olur. Bakın burada hemen devam edeyim size. Tam spontane yapalım. Terleme, titreme yine aynı şekilde kalp krizi olarak yorumlama ihtimali var. Bir kısım beyin kanaması olarak yorumlar.
Peki bunu
Uyuşma, karıncalanma eşittir beyin kanaması, felç olurum. Tüm panik bozukluklarda genelde dibine kadar gördüğümüz kısım şudur.
Biraz çekelim Aytuğ bunu.
Ee, sadece ve sadece ben kontrolümü kaybederim ya çıldırırsam varır yüzde altmış yetmişi. Benim gördüğüm bu. Panik bozukluk hastasının kalp krizi olmadığını anlayana kadar geçirdiği bir çaresizlik anı vardır. O çaresizlik anıdır panik bozuklukta. O beyindeki korteks dediğimiz yere sığırlara bir damga vururlar ya, onun gibi beynin en üst kısmında bir damgayı vurur. Bu burada kalır. Burada kaldıkça, siz kaçtıkça, insanlara sığındıkça, yanınıza su taşıdıkça, aman yanımda gelenle benim yanımda kal dedikçe bu burada böyle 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 büyür, kanser gibi. Bunların hepsi normal bir bulgu. Esasında kendi kendime yaptığımız bir olay. Hızlı hızlı korktuğunuz anda bir araba yanınızda size çarpacak gibi duracak olsa ve çok korksanız elinize bir su bardağı verecek olsam bardak böyle titremeye başlar. Niye? Çünkü böbrek üstü bezinden korktuğunuz için adrenalin salınır. Bunların hepsi adrenalin salgısına bağlı olarak ortaya çıkıyor. Ağzınızdaki kuruma, çarpıntı, aşırı derecede elinize on saat bir kitap vereyim böyle kalsın, böyle titremeye başlar kolunuz zamanla. Niye? Çünkü tüm kaslar kasılır. Çünkü dışarıdan bir tehlike geliyor, iç organlarıma zarar verecek. Ne olur? Karnımı kasınca dışarıdan gelen yumruğu daha fazla miktarda hissetmemek için kasarım. Tüm kaslar siz fark etmeden kasılıyor. Titremeler başlıyor. Hızlı hızlı nefes alıp veriyorsunuz. Karbondioksit düşüyor. Düşünce ne oluyor? Tüm damarlar büzülmeye başlıyor. İlk önce beyin, baş dönmesi, sonra kolda uyuşmalarla seyrediyor. Her bir bulguyu panik bozukluk hastası, her bir bulguyu bir felaket olarak yorumluyor. Nefes alamamayı boğuluyorum diye, çarpıntıyı kalp krizi diye, beyindeki baş dönmesini felç oluyorum diye, koldaki uyuşmalar tansiyon çıktı beyin kanaması geçiriyorum diye ve dolayısıyla hastaneye gidene kadar geçirdiği, ölüyorumun geçirdiği o çaresizlik anı var ya, o çaresizlik anıdır mahveden panik bozukluk hastasını. O çaresizliği yaşamamak için hayatı boyunca her şeyden kaçar. O çaresizliği yaşamamak için birilerine sığınıp kollarına girer. Böyle yaşıyor olmak çok zor bir hayat. Bir mayın tarlasında her adım attığınızda şimdi mi patladı, şimdi mi patlayacak? Beklenti anksiyetesi, antisipasyon anksiyetesi deriz. Bu beklenti anksiyetesi bir ömre bedeldir. Lütfen panik bozukluk hastası yakınlarına sesleniyorum buradan. Ne var bunda korkacak demeyin. Eğer bir başınıza gelse Allah korusun. Ama korkulacak asla bir rahatsızlık değil. Tedavisi çok kolay bir rahatsızlık. Yeter ki isteyin. Sadece bunu isteyin. Biz bunu zaten öğretiriz. Ben her seansta bunu zaten öğretiyorum.
peki İbrahim'cim sen anlatırken ben bakıyorum herkes bir nefesini tuttu.
Şeyin lafın sonunda
Hay ben
Benim, benim ailemden daha çok her gün ben kaygı bozukluyum.
nefesini vermeye başlıyor. Peki şimdi şunu da yapalım mı? Kalp krizinde, şimdi bunların hepsi panik atakta söyleyeyim. Çarpıntı, terleme, titreme, nefes alamama, baş dönmesi, ölüm korkusu, sol kolda uyuşma, uyuşma, karıncalanma ve göğüs ağrısı.
Eşittir kalp krizi.
Bunların hepsi panik atakta var. Kalp krizinde neler var?
Kalp krizinde olabilenlerin hepsi yine aynı şekilde oluyor.
Hepsi aynı.
E sen koş, şimdi koşarken kalbiniz çarptığında doktora gidiyor musunuz? Kork, gidiyor musunuz? Ko- aşırı korktuğunuzda kalp çarptığınızda oldu gidiyor musunuz? Peki burada kalbiniz çarptığında neden gidiyorsunuz? Yani o... esasında o bir düşünce anı var ya. O fay hattının kırılma anı. Deprem işte. Biriktiriyorsun, içe atıyorsun. Eşin aldatıyor, bunu öğreniyorsun. Veya ekonomik kriz yaşıyorsun bu. Veya hayatı mükemmel yaşıyorsun. Diyorsun ki ya ölürsen bu hayat biterse bir gün dang diye bir bulguyu bir felaket yapıyorsun. Olay bittiği an o an beyne kazınıyor işte. Sonra kaçtıkça bu iş büyüyor. Demin anlattığım gibi. Anlatabiliyor muyum? Yani bunu önce bilin ki mekanizmayı tamamen doğal bir şeyi yanlış yorumladığımız için oluyor. Peki bunu nasıl yapacağım? Bir panik atağın geçtiği süre otuz kırk dakikadır. otuz kırk dakikayı başarıp da ayakta kalmayı başarıyorsan bu işi o beyinde kazınan kısmın yarısını al ebediyen at. Ama ilaç sadece o beyinden gelen o uyaranları sizin hissetmemeniz için gibi düşünün. Ben öyle düşünüyorum. Neden? Anestezik bir madde verdik, ameliyatta uyuttuk. Son cümlemi söylüyorum. Ameliyatta uyuttuk. Anestezik niye veririz? Kitleyi çıkaracağız. Değil mi? Adam hasta ağrı hissetmesin, elini vurmasın diye. Değil mi? Ve dolayısıyla ne yaparız? Kitleyi çıkarırız. Ama kitleyi çıkarmadık, uyuttuk, geri uyandırdık. Hiç kitleyi ellemedik. Ne olur? Hasta iyi olur mu? Bu ilaç tedavisi olarak düşünün. Ama ilacı verdik, hasta hissetmedi ve kitleyi çıkardık. O zaman iyi olur mu? Sonra da anestezik maddeyi çekip hastayı uyandırdık. O ne? İlaç artı bilişsel davranışçı terapi. İkisi beraber uygulanmalı. Asla ilaç hiçbir şeydir demiyorum. Bundaki tek amaç karbondioksit panik bozuklukta aşağıya iniyor. Aşağıya indiği için tüm bulguları bu şekilde hissetmeye başlıyorsunuz. Baş dönmesi, uyuşmalar hepsi. Böyle bir durumda otuz kırk dakikalık süreniz var. Bununla mücadele edeceksiniz. İlk maç bu. İlk maçta lütfen elinize böyle bir kese kağıdını alın. Hiçbir şey olmasa bile. Öncelikle içerisine ağzınızı burnunuzu tamamen kapatın. Hiç hava girmeyecek. Amaç şu, sadece görün. Amaç şu, indirebilirsiniz. Amaç şu. <clears throat> Ağzımızdaki havanın yüzde sekseninde karbondioksit var. Bunu aynı şekilde geri içerinize aldığınızda bu damarlar açılır. Ve bu bulguların geçtiğini görürsünüz. Siz yeşil reçeteli bir ilacı aldığınızda etkisi kırk dakika sonra başlar. Zaten otuz kırk dakika sonra bu geçiyor. Ama ilacı alıp geçtiği zaman niye yorumluyorsun biliyor musun? İşte beni kurtaran ilaç bu diye. Hayır. Seni kurtaracak sensin. O nasıl? O da bunlarla veya nefes egzersiziyle. Bunları...
Yani biz bunu ne zaman yapalım? Böyle bir durumda panik olduğumuz zaman bir destek karbondioksit.
Yani hızlı hızlı.
Evet, hiçbirisi yoksa ben yani böyle garip garip sokakta gezemem diyorsanız iki elinizi böyle yapın, bunu yapın ama bununla mücadele edin. İlk aşama bu.